Instagram'a erişim engeli geldi. Peki Instagram'a nasıl girilir onu göstereceğim. Öncelikle Instagram'a girelim. Şuradan bir bakalım yenileyecek mi? Gördüğünüz gibi gelmiyor. Google Play Store'ya girelim. V P N yazalım. Şu aşağıda ücretsiz bir, bir tane var, onu indireceğiz. Evet, uygulamamızı yükledi, açalım. İzin ver diyoruz. Burada kırmızı yere basalım. İzin ver diyelim. Evet, şu an yeşil oldu arkadaşlar. Bağlandık. Instagram'a girelim. Hemen akışa yeniden.
Şu an Instagram
Gördüğünüz gibi Instagram'ımız aktif. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.